Uzun vuruş ve top ağlarda. Ve top ağlarda. Top ağlarda başlar başlamaz kaleci öndeydi. Uzaktan şut. Dakika 35 içinde 2 gol. Dakika 35 içinde 2 gol. Karşıyaka gole sevinemeden kalesinde golü gördü. Santra vuruşu yapıldı. Osman'ın uzaktan vuruşu, kaleci önde kaldı ve top ağlarda kaleci yetişemedi topa. Top ağlarda skor 2-1 oldu. Karşıyaka 35. dakikada gole sevinirken 10 saniye içinde kalesinde golü gördü. Skor 2-1.